Avrupa'nın 10 büyükelçisiyle kol kola girmiş, Türkiye'nin üzerine kabus gibi çökmeye çalışıyor. Bakın sorumluluğumuz yüksektir daha arkadaşlar. Sorumluluğumuz büyüktür daha arkadaşlar. Bakın sorumluluğumuz yüksektir daha arkadaşlar. Sorumluluğumuz büyüktür daha arkadaşlar. Bize hesap soracaklarmış. Neyin hesabını soracaksınız? Terörü bitirdiğimizin hesabını mı soracaksınız? Neyin hesabını soracaksınız? FETÖ'yü tasfiye ettiğimizin hesabını mı soracaksınız? Neyin hesabını soracaksınız? Dünyanın en büyük havalimanı yaptığımızın hesabını mı soracaksınız? Neyin hesabını soracaksınız? Bu ülkede ay yıldızlı bayrağımızın ülkemizin her santimetre karesinde huzur içerisinde nazlı nazlı dalgalanmasının hesabını mı soracaksınız? Neyin hesabını soracaksınız? İnsanların 24 saat içerisinde eminlik içerisinde, güven içerisinde yaşadığınızın hesabını mı soracaksınız? Neyin hesabını soracaksın? Kılıçdaroğlu Avrupa'nın 10 büyükelçiyle beraber bize Kadı Dağı'nın hesabını mı soracaksın? Bize neyin hesabını soracaksın? Bize bu ülkede 6-8 Ekim'de bu gençlerimizin, insanlarımızın ümitlerini topraklara gömenlere bir daha fırsat vermediğimizin hesabını mı soracaksın? Neyin hesabını soracaksın bize? Halep oradaysa arşın da burada. 2023'ü beklersin, gene boynunun ölçüsünü alırsın. Tayyip Erdoğan'ı tanımayanlara soruyorum. Tayyip'e söylüyorum. Tayyip Erdoğan bu milletin hizmetkarıdır ve bu millet kendi hizmetkarına sonuna kadar sahip çıkacaktır. Allah bize 10 tane büyükelçinin şımarttığı bir siyaset nasip etmesin. Yürüyüşümüz onurludur. Hiç merak etmeyin. Yapacak çok işimiz var. Bir, bu ülkenin yapacak çok işi var. İki, AK Parti'nin yapacak çok işi var. Üç, Cumhur İttifakı'nın yapacak çok işi var. Dört, Türkiye'nin yapacak çok işi var. Beş, Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacak çok işi var. Bu ülkeye tekrar huzursuzluğu getirmeye çalışanlara, terörü tekrar musallat etmeye çalışanlara tekrar aynı dersi vermeye hazır mısınız? Anladınız değil mi kimi söylediğimi? Ha?
Burada gelip istismar yapıyorlar ama Ankara'da, Avrupa'da tefle oynuyorlar. HDP'liler öyledir. Bu milletin emeğiyle onları oynatmayacağız. Bu milletin itibarıyla onları oynatmayacağız. Bu milletin geleceğiyle onları oynatmayacağız. Bunu reyle, oyla ve demokrasiyle sağlayacağız. Bana Tayyip Erdoğan'ı tanımla derseniz ben Tayyip Erdoğan'ı tanımlarım. O sadece Türkiye'nin değil, bu coğrafyanın ve insanlığın büyük devrimcisidir. Yıllarca Türkiye'nin üzerine biçilmeye çalışılan o vesayet prangasını, bize layık görülen geri kalmışlığı elinin tersiyle beraber itmiştir. Sadece Türkiye'nin altyapısını ve kalkınmasını, demokrasisini, hukukun üstünlüğünü geliştirmedi AK Parti ve Tayyip Erdoğan. Türkiye çok değişti. Eski Türkiye değil, herkesin sözünü söyleyebildiği, kimsenin korkmadığı, ürkmediği, cesur olduğu, Tayyip Erdoğan'ın yönetimindeki Türkiye cesur insanların, demokratik olarak sözünü söyleyebilecek insanların, geleceğe ümitle bakan insanların ülkesidir. Sadece kendi ülkesine katkı sağlayan ülkesi, insanların ülkesi değildir. Aynı zamanda etrafındaki coğrafyaya ümit veren, dünyaya ümit veren ve ülkemizin yarınlarına ümit veren insanların ülkesidir. Kıymetli arkadaşlarım, yapacağımız çok iş var. Dünyanın en büyük havalimanını yaptık. Doğru. Şu Diyarbakır'da hakikaten çok önemli hizmetleri, en basitinden huzuru 24 saat hakim kılan, çocuklarımızın okula rahat gidip gelmesini sağlayan, annelerin evlatlarıyla beraber istediği saatte rahat rahat yürüyebildiği, hepimiz o günleri hatırlıyoruz. Akşamın saat 4'ünden sonra kepenklerin kapatıldığı, esnafın PKK terör örgütünün haracına mahkum edildiği, FETÖ'nün birçok tezgahının oyununun olduğu, DAEŞ'in evet içimize başka bir fitneyi sokmaya çalıştığı günlerden bugün ürettiğimiz günlere, bugün çocuklarımızın yarına ümitle baktığı günlere, organize sanayi sitelerinin teker teker dolduğu ve her gün istihdam olarak arttığı günlere hep beraber geldik. Burada söyleyeyim. Doğu ve Güneydoğu Anadolu Türkiye'nin cazibe merkezi olmuştur. Cazibe merkezi olmaya devam edecektir.
Yine burada söyleyeyim. İstihdamın, iş kapasitesinin arttığı ve herkesin gelip burada iş açtığı, fabrika açtığı günlerin içerisinden geçiyoruz. Bunu elbette ki birilerine anlatabilmek mümkün değil. O Avrupa'nın 10 büyükelçisiyle kol kola girmiş, Türkiye'nin üzerine kabus gibi çökmeye çalışıyor. Bakın sorumluluğumuz yüksektir daha arkadaşlar. Bakın sorumluluğumuz yüksektir daha arkadaşlar. Sorumluluğumuz büyüktür daha arkadaşlar.
Kesinleşmiş hükmü yok diye bizi eleştirirken kendileri dönüyorlar. Bunların masumiyetine terörle iltisaklı olmadıklarına gayet de rahat hüküm verebiliyorlar. Yahu sen hakim misin? Belediye başkanı mısın? Terör uzmanı mısın? İki laflarının biri seçilmiş. Öyle değil mi? Dün aynı partinin belediyeleri PKK ile el ele çukur ve barikat eylemlerini gerçekleştirirken seçilmiş değiller miydi? Bizim aklımızla mı alay ediyorsunuz? Bomba düzenekleri hazırlarken, evlatlarımızı şehit ederken, 107 polis, 156 asker, 15 geçici köy korucusu, 36 vatandaşımız şehit edilirken bunlar seçilmiş değiller miydi? Devletin eline fırsat geçmesin demek istiyor. Birilerinin eline fırsat vermeyelim. Birileri dediğin kim? PKK değilse kim? Cahil. Haddini hududunu bil. Buradan tekrar söylüyorum. Bu memleket 40 yıldır bu terör örgütüyle meşgul. Terör örgütüyle. Bizden önceki nesiller, bizden sonraki nesiller de mi olsun? Bükmüşüz. Bir noktaya getirmişiz. Tekrar buna güç vermek, kuvvet vermek senin ne haddine? Şimdi bunu tekrar tersine çevirmek, tekrar o bölgelerdeki, o illerdeki, ülkemizdeki huzuru bertaraf etmek sana mı kaldı?